Yetenek kumkumam. Hakikaten geri döndün değil mi? Bak bakayım gözlerimin içine. Şu an karşımda gördüğüm gerçekten sensin değil mi oğluşum?
Herhalde yani. Tabii ki geri döndüm anacık. Küllerimden yeniden doğdum. Neredeyse gidiyordum. Allah göstermesin. Hanım köylü olsaydım elli iki bölüm Ege şivesi. Olduruvettin gari.
Dur bakayım gari. Bir, iki, üç deneme, bir, iki, üç deneme. Bu bir test yayınıdır.
<laughs> Duyuyorum anacık. Buradayım. Full çekiyorum. Emir ve görüşlerine hazırım.
Ay Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim, gerçekten geri dönmüşsün. Ay, Erol, oğluşum lütfen bu durumu Filiz'e çaktırmıyorsun, tamam mı? Sen eski saftirik Erol'u oynamaya devam ediyorsun. Filiz'in bizim hain planlarımızın hiçbirinden haberi olmuyor, tamam mı yavrum?
Aşk olsun. Sen meraklanma garip anam. Bana yeter ki görevimi ver. Nedir görevin?
Görev çok basit oğluşum. Özge'nin adresi bulunacak. Bu...
Ha, kolaymış. Tamam. Ben de çocuk oyuncağı. Yemin ediyorum çocuk oyuncağı.
Şerife çok önemli bir şey değilse hemen telefonu kapat. Çünkü şu anda oğluşumla çok mühim bir toplantının tam ortasındayken arıyor. Ne? Ne? Ay bir de Hülya borç para mı aldı? Hey, ay kurban oldum, bunu verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor. Bak ben istiyorum o veriyor, ben istiyorum o veriyor. Kızım ben sana söylemedim mi? Ben sana da söylemedim mi bu kadında bir acayiplik var değil mi? Benim, benim lafım değil mi bu? Ay tamam tamam kapat kapat telefonu Şerife kapat. Ne? Hey, ay sen ne insafsız bir kadınsın. Ay, ay çeyrek istiyor. Kızım bu saatte nereden bulacağım ben sana çeyreği? Bütün kuyumcular uyuyor. Tamam. Tamam yarın yollarım hadi ka- kapat.
Reşat altını istiyor gecenin bir yarısı. Neymiş? Ne olmuş? Ha.
Canım.
<laughs> Aman.
Erol?
Sultanım, sultanı, yegahım, hayatımın anlamı. Hoş geldin.
Sen hani yarınki dosyalara falan bakıp çalışacaktın?
Allah Allah. Eve iş mi getirir oldum ben? Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şu anda üç kere beş kaç eder bilmezken ben acaba eve iş mi getirdim şu anda? Çok şuursuz bir şekilde business mı yaşıyorum şu anda? İzninle anacığım. Müsaadenle sevgili partnerim. Biz gidelim.
Erol, Erol, orada mısın Erol? Allah'ım çekmiyor gitmiş. Pili mi bitmiş kafanın acaba? Eski Erol mu bu yoksa? Anlamıyorum ki ben ama.
Evet.
Oo, günaydın. Kolay gelsin kuzen.
Sağ olun Onur Bey. Kolaysa başınıza gelsin.
Günaydın.
Günaydın Filizciğim. Vallahi kuzen, performansına gıpta ediyorum yani. Farkında mısın bilmiyorum ama şirkete senden daha geç geldim şu an.
Yok, çalıştırmayacak belli oldu. Ne yapayım Onur'um? Kalkıp ayakta mı alkışlayayım ayıbını geç geldin diye? Hınzır, he? <laughs> İş yapıyoruz biz de burada be çocuğum. Business. Nazar etme ne olur, çalış senin de olur.
Doğru söylüyorsun. Ee, kuzen, dünkü toplantıyı ne yaptın ya? Onu soracaktım sana.
Dün dünde kaldı cancağızım. Artık önümüzdeki maçlara bakmak lazım. İzninizle lütfen biraz çalışmak isterim.
Aa, pardon, pardon. Tamam, böldüm ben sizi. Çalışın siz, devam edin. Kolay gelsin.
Ben de kahvenizi getiriyorum hemen Erol Bey.
Lütfen, lütfen. Alayım. Alayım.
Ay dur dur dur. Dur bir dakika dur.
Nasıl ama süper değil mi ya?
Filizciğim gözün aydın. Şu an Erol kendi mesai rekorunu kırıyor. Yani toplasan hayatı boyunca bu kadar çalışmamıştır.
Vallahi ya sabah böyle kendi kendine uyandı falan. Böyle işte işe geç kaldım bilmem ne bir triplerini görsen var ya.
Hadi gözün aydın.
Ben de şey yapayım.
Allah Allah, şirket attı. Efendim canım? Tuğba Hanım mı? Hangi? Ha, ha tamam evet Tuğba Hanım. Şu anda idrak ettim, bağlayın. Merhabalar Tuğba Hanımcığım. Nasılsınız? Aman, aman. Ay, çok teşekkür ediyorum. Hallolur. Aman lansmandır, billboarddur. Bunları hallederiz. Bunlar business. Gönüller bir olsun yeter ki. Biz business'ta anlaşalım yeter ki. Bunları hallederiz. Benim şöyle bir talebim olacak. Bu Onurcuğumuzun eski sevgilisi varmış, Özge. Bunun adresini, neyini, bir bilgisini, bir anekdotunu, bir infosunu en azından bana bulabilirsek benim çok horuma geçecek. Öyle hissediyorum. Gerçekten hora geçecek bir hareket olacak. Evet. Teşekkür. Zaten yüz yüze bakıyoruz şurada. Sen bunu halledersin diye düşünüyorum. Haydi bakalım Tuğba'cığım. Sana güveniyorum. Arslansın, kaplansın. Haydi bakalım, öpüyorum. <laughs> Yemin ediyorum şu anda tam bir Hinoğlu hinim. Mission Impossible'ım şu anda. Yemin ediyorum şerefsiz evladıyım. Kendime bakıyorum şu anda.
Hadi oğluşum. Hadi benim yetenek kumkumam. Hadi bul anacığına şu Özge'nin adresini. Hadi yavrum. Hadi Erol ara çocuğum. Hadi çocuğum hadi. Ay.
Hayırdır Betül?
Ay. Ha hayır. Hayır yok hayır. Yok hayır kesinlikle yok öyle bir şey. Hayır.
Hayır Betül'cüm, neye hayır? Neye hayır diyorsun yani? Yani kimle konuşuyordun onu soruyorum.
Hiç kimseyle bak. <laughs> Hiç kimseyle konuşmuyorum Şadi'cim. Ee, şey, şey yapıyordum ben birazdan oğluşumuzu arayacağım da onu böyle motive edecek olan cümleleri geçiriyordum aklımın içinden.
Oğlumuzun herhangi bir kötülük için motivasyona ihtiyacı yok Betül. Sayende kendisi organik bir kötü.
Ay aşk olsun Şadi ama ya. Aşk olsun gerçekten. Biz biz artık kötülükten emekli olduk hayatım. Lütfen sen de anlasana artık bunu. Bak biz bu dünyada artık kalbimiz kadar tertemiz ve bembeyaz bir sayfa açtık. İnan bana.
O sayfa beyaz değildir Betül. Kirli beyazdır o. Kırçıllıdır.
Ay Şadi yemin ediyorum sana gözünün önündeki evladını göremiyorsun ya. Hissedemiyorsun çocuğunu. Farkında değil misin şirkette nasıl böyle fırtına gibi esiyor. Canavar gibi oldu vallahi işlerine böyle dört koldan sarılıyor. Yani sen onu babası olarak takdir edeceğini... Ya... Allah, Allah, Allah arıyor, arıyor. Bu sefer var ya kesinlikle buldu. Yüzde yüz buldu bak bu sefer.
Neyi buldu?
Ay, işte şirkette hak ettiği yeri buldu Şadi'cim, onu söylüyorum ben.
Evi tam bir tımarhaneye çevirdim Betül. Butik bir tımarhanede yaşıyoruz artık. Tımarhane gibi oldu ev. Hepimiz delirdik Betül. Hepimiz delirdik. Deliyiz biz.
Oğlum, oğlum buldun mu yavrum? Özge'nin adresini buldun mu? Çabuk söyle anacığına, çabuk.
<laughs> Tabii ki buldum. Benden kaçar mı kızım? Buldum. Yaz. Derhal yaz.
Ay ne diyorsun? Tamam, yazmıyorum. Ya, ez, ezber edeceğim. Söyle, söyle yavrum, söyle. Evet. Evet. E, Ay <laughs> dur, dur söyleme dur. Ay, inanamıyorum, çok heyecanlandım şu anda. Bir Erol, yemin ediyorum sana var ya, zafere bu kadar yaklaştığımızı hiç hiç hissetmemiştim bugüne kadar, biliyor musun? Hissediyorum, şu anda hissediyorum Erol.
Sayende sultanım.
Tamam, tamam kapat, kapat telefonu, kapat. Ben dayanamayacağım. Göbek atmaya başlamak istiyorum. Kapat, kapat telefonu yavrum.
Allah'ım kızım ben resmi dairenin içindeyim şu anda. Şu anda ben yönetici pozisyondayım. Nasıl göbek atayım? Haksız rekabet bu. Şu anda sen göbek atıyorsun, ben şu anda yerimde sayıyorum gerçekten toplum baskısıyla. <laughs>
Merak etme oğluşum, ben senin yerine de oynayacağım. Kapat telefonu.
Haydi bakalım kırdıra kırdıra oyna zilli.
Ay buldum, ay buldum, ay buldum, ay buldum. Ay çok heyecanlandım. Ay, ay hadi bakalım. Hadi bakalım Betül, göster kendini. Hadi, hadi dur, dur, dur. Ne diyeceğim? Ne, ne diyeceğim? Hayır, ay, ben nasıl diyeceğim yani? <laughs> Ay, ay acaba ben şu anda doğru bir şey mi yapıyorum ya? Ay, aa, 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 Betül, tabii ki doğru bir şey yapıyorsun. Allah Allah. Ya koskoca Özge, <laughs> Onur'un ilk aşkı yani. Ayağına kadar gelmiş ya. Yani şimdi onun etinden sütünden faydalanmadan, Onur'la Lale'yi ayırmadan bu iş olur mu? Olmaz. Ya böyle bir fırsat tepilir mi? <laughs> Hayır tepilmez. <laughs> O zaman sen şimdi Onur'la Özge'yi koy bakalım aynı ortama. Sonra ver ateşi, ver ateşi. Artık bakalım bundan sonra kim tutar seni? <laughs> Ay hiç kimse. Ay aferin kız. Hadi bakayım çal şu zili. E çalıyorum. Allah dedim. Ay oldu bu iş. Ay. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.